Dolayısıyla böylelikle özgüven, öz denetimi başlatmış oluruz. Sayın Başkan, bir Turgutlu'nun belediye başkanı olarak lütfen bu işin ilk adımını siz atınız efendim. Yer yapı güvenlik belgesini hemen çıkartınız ve o zaman bütün yapılarınızı gözü kapalı olarak girebilirsiniz. Aynı zamanda satın alabilirsiniz. Şimdi deprem olayına geldiğimizde deprem yerdeki gerginliğin, yerdeki gerginliğin ansızın boşalmasıdır. Yerdeki gerginliği ne yaratıyor? Ee, ben bunu arkadaşımız koyduğuna göre herhalde. Ha. Bakın, düşüntülü kırılma diyoruz. Düşüntülü kırılma. Düşüntülü kırılmalar genellikle yıkıcı olur. Şimdi Turgutlu'da olabilecek en büyük deprem büyüklüğü yedidir. Yani Turgutlu'da yedi büyüklüğüne kadar deprem görebilirsiniz. Bu yıkımı, yıkıcı mıdır? Yerine göre yıkıcıdır, yapısına göre yıkıcıdır. Yapınız nerede, yeri nerede? Biraz sonra onları anlatacağım. Şimdi Türkiye'nin diri kırık haritasına bakınca ben bunu iki bin beş yılında yapmıştım. Burada sarıyla gözüken yerler diri kırıkların bulunduğu kesimler. Bakın, e, Kahramanmaraş depremi tam şu boğumda oluştu. Bak burada kaç tane kırık var? bir, iki, üç, dört, beş tane kırığın kavşağında oldu Kahramanmaraş e, kırılması ve buradan tam Malatya, Elazığ'a kadar e, yıktı ve buradan Sürgü kırığından Göksun'a kadar ve buradan Adana'ya inecekken orada durdu. Ve aynı zamanda buradan da geldi şu Hatay'a kadar ve buradan e, Kıbrıs'a doğru yöneldi. Şimdi sarı içinde kırmızı olan yerler depremde en çok yıkım görecek yerlerdir. Yani buraları sulak tarım alanlarıdır. Şimdi burada sulak tarım alanları neresi? İzmir yolunun güneyi. Yani isimler ee, Oraları, yani yolun güney tarafı tarım alanı. Tarım, deprem daima yanlışı seçer ve öcünü alır. Tarım alanlarındaki yapılar günün birinde mutlaka deprem tarafından yıkılır. Bunu unutmayın. Çarşı içinin bulunduğu kesim tarım alanıdır aslında. Eski bir tarım alanı. Bunun suçlusu siz değilsiniz. Dolayısıyla bizim kalıcı bir çözüm bulabilmemiz için, bunu daha sonra söyleyecektim ama şimdi söylüyorum. Genellikle yolun kuzeyine doğru bu Yaylaköy, e, Ir, Irlanmaz köyü, efendim Osmancık'a doğru, kenti kuzeye doğru kaydırmamız gerekiyor. Güney mi oluyor? Affedersiniz. Güneye doğru kaydırmamız, güneye doğru, dağlara doğru zaman içinde çekmemiz gerekiyor. Yoksa mutlaka günün birinde tarım alanlarındaki yapılar deprem tarafından yıkılacaktır arkadaşlar. Bu işin şakası yok. Deprem daima doğruyu bulur. Yani imar affıyla biz bu işi çözeriz diye bir olay yok. İmar affı yanlış bir olay. Ama deprem onu unutmaz. Kırmızıyla gördüğünüz gibi birinci derece deprem bölümleridir. Türkiye'nin işte Turgutlu'nun bulunduğu kesimlerde e, şu kesim Turgutlu, gördüğünüz gibi burası da kırmızı. Bu Türkiye'de olan büyük depremlerin e, dağılımı. Bunda zaman kaybetmeyeyim. Depremin kırana, kıran afetin Türkçesidir biliyorsunuz. Kırı, depremi kırana dönüştüren nedenler yönetimsizlik, ekonomik güçsüzlük yani yoksulluk ve eğitimsizliktir. Eğer bunların bir tanesi gerçekleşmişse depremin adı ölüm olur arkadaşlar. Dolayısıyla Türkiye'de son Kahramanmaraş depreminde bunun bir tanesi değil, üçü birden gerçekleşti. Dolayısıyla deprem bölgelerine gittiğimiz zaman genellikle yapıları yıkılan ve göçük altında kalanlar dar gelirliler ve yoksullardı. Şimdi onlar çadırlarda ve konteynerlarda kalıyor. Demek ki depremin özellikleri, kırığın işleyişi, yerin davranışı ve yapının davranışı. Yerin davranışını jeofizik mühendisleri ölçer. Çok şükür ki üç tane jeofizik mühendisimiz var ama ellerinde ölçücü aletleri yok. Yani kaptan var, gemi yok.
Şimdi sanıyorum bu en kısa sürede belediye meclisi bunu tamamlayacaktır. Bu konuda ben de elimden gelen yardımı göstereceğim. Bu Turgutlu'yu depremden kurtarabiliriz. Yapı sorunları, yapılaşmanın yeri, yapı denge tasarımı statik, yapı gereçleri, yer yapı deprem uyuşmazlığı, yanlış yapı gereçleri ve eskime. Yapıların da ömrü vardır. Yaklaşık yapı ömürleri yetmiş beş seksen yıldır. Eğer bu yılını doldurmuş halen ayaktaysa yapı, onun yıkılıp yeniden yapılması gerekiyor. Çünkü yorulma olur o yapılarda. Deprem ile depremin özellikleri nelerdir? Depremin büyüklüğü, sarsıntının süresi. Deprem ne kadar büyük olursa sarsıntının süresi de o kadar olur. Ne kadar sarsıntı süresi uzarsa yıkım da o kadar fazla olur. Depremin büyüklüğü ne kadardı Kahramanmaraş'ta? bir milyon ton trinitrotolüene eşitti. Yani bir milyon ton dinamiti koyuyorsunuz yerin yedi kilometre altına ve birden patlatıyorsunuz. Ne yaptı? Malatya'nın Kayseri'nin üstünde olduğu yere aldı, şöyle on dokuz metre savurdu. Üstündeki evlerle falan. Gücün ne kadar olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar siz? Bu güce karşı duramazsın. Sarsıntı dalgalarını sık. Ha, Turgutlu'da deprem olursa kaç saniye sürer? Aşağı yukarı otuz beş saniye sürer. otuz beş saniye. otuz beş saniye az bir süre değil yani. Kırılma boyuyla doğrultusu ne olur? Turgutlu'da kırılırsa ne olur? Aşağı yukarı Turgutlu'da deprem olursa elli kilometre ile seksen kilometre arasında bir kırık oluşturur. Kırılma türü ve işleyişi. Turgutlu'da deprem olduğunda kırık nasıl işler? Kırık zaten tam önünüzden geçiyor. Burası yayla, Osmancık'ın bulunduğu kesimler. Burası da Gediz'in olduğu yer. Bu Gediz'in olduğu yer yaklaşık iki iki buçuk metre böyle düşer. Böyle düşer. Ve aynı zamanda İzmir'e doğru böyle kayar. İzmir'e doğru. Yaklaşık bir buçuk iki metre de kayar. Sizin de evlerinizin onun üstünde de olduğunu düşünürseniz, yani o bu hareket bütün buradaki Turgut'taki yapıların hepsine gelecek. E, göçüntü türü, ya biz buna düşümlü kırıklar ya da düşümlü kırıklar diyoruz. Düşümlü kırıklar yanal atımlı kırıklara göre daha yıkıcıdır.
Odak derinliği etkileyicidir. Eğer odak derinliği sığsa çok yıkıcı olur. Odak derinliği derindeyse daha az yıkar. Turgutlu'da yedi büyüklüğünde bir depremin, yedi olacak demiyorum arkadaşlar, en çok yedi olacak diyorum. Yani bu altı da olabilir, altı onda iki olur, altı buçuk olur. En olası değer altı buçuk falan. Ama yedi de olabilir. Ee, dolayısıyla burada içinizde çok inşaat mühendisi ve üstlenici vardır sanıyorum. Yapı yaparken yapıyı güvence altına almak üzere sanki Turgut'ta yedi onda bir büyüklüğünde deprem olacakmış gibi statik hesaplara koysunlar. Odak derinliği Turgut'ta beklediğim depremin odak derinliği yaklaşık beş ile yedi kilometre olacaktır. Yani sığ bir deprem olacaktır. Çok sarsacaktır. İvmesi ve yer değiştirmesi bulunduğunuz konuma göre değişecektir. Eğer yolun altındaysanız vuruş gücü çok büyük olacaktır. Eğer daha dağlara doğruysanız daha düşecektir. Bakın yapısal yıkımları görelim. Burada bunları hızlı olarak göstereyim. Taşıyıcıların en çok yıkılma arkadaşlar, dedim ya elli üç yıldır depremleri geziyorum, görüyorum. Şu dikme ile kirişlerin şu bağı ilk defa bu kopuyor. Bu koptuğu zaman düşüyor bu. Onun üzerine kiriş düşüyor. Onun üzerine o düşüyor, o düşüyor. Baklava gibi görüyorsunuz. Bakın baklava gibi üst üstüne gelmiş. Eğer bu baklavanın altında şans eseri bir yerde bulunuyorsanız, bakın bu bir mühendislik ayıbıdır bu. Mühendislik ayıbı nereden başlıyor? Bir defa kolon kiriş bağlantıları iyi olmadığı için bırakmış. Bakın kirişler kalın, dikmeler ince. Oysa bunun tam tersi, burası çok büyük bir ağırlık veriyor. Bir mühendislik hatası. Oysa kirişlerin ince, dikmelerin ise kalın olması gerekiyor. Bakın, evet, bu yolun alt kısmında şöyle sallanacak. Şöyle sallanacak. Yolun üst kısmında ise böyle böyle sallanacak. Şimdi yolun alt kısmındaki konutlar az katlı olduğu için onlar böyle sallanacak. Az katlı yapılar yüksek frekansta sallanacak. Yolun üst kısmındaki yapılar çok katlı olduğu için şöyle sallanacak bunlar.
Şimdi yolun alt kısmındaki yapıların hızlı sallanması ve yerin yavaş sallanması güzel bir olay. Ancak oradaki yapı nitelikleri çok düşük. Yani bir dalga vurduğu zaman onun ivmesine dayanamaz. Üst katlardaki Ergenekon ve daha işte Selvi Mahallesi ve diğer yerlerdeki yapı yüksekliklerinin de belediye meclis kararıyla değil, jeofizik ölçülerle belirlenmesi gerekiyor. Mikrotremör denilen bir alet var. Orada yerin ve yapının salınım değerlerini buluyor. Ne kadar zamanda buluyor biliyor musunuz? En çok bir, bir saatte. Bir saatte orada kaç katlı yapının yapılması gerektiğini, hangi yapının çalkalanıp hangi yapının çalkalanmayacağını buluyor. Bu yöntem var. İstanbul'da benim öğrencilerim kullanıyor bunu yaygın olarak. Burada da kullanılması gerekiyor. Dolayısıyla her yapının özellikle çalkalanmaya geliyor mu, gelmiyor mu? Bunu mutlaka baktırın. En önemli konu bu. En önemli konu. Hani betondan karot aldırmaktan daha önemli bir konu. Betondan karot alınarak yapının sağlam olup olmadığı belirlenmez. Bu ayrı bir olay. Bu çok bileşenli bir çalışmadır. İçinizdeki inşaat mühendisleri bunların ayrıntılarını gayet iyi bilirler. Şimdi mesela bu yapı çalkalandığı için minaresi yıkılmış ve aynı zamanda e, kubbesi yıkılmış. Düşünün, Ramazan geliyor. Teravih namazı zamanında bunun olduğunu düşünün. Kitlesel ölüm olur. O nedenle bu tür toplu bulunan yerler, camiler, tiyatrolar, bu tür konser salonları, konferans salonları öncelikle bakılması gerekiyor. Kamu yapıları özellikle. Şu kepazeliğe bakın arkadaşlar ya. Olabilir mi bu ya? Bu dünyanın birçok yerinde böyle bir manzara yok artık ya. Burası Çark Caddesi, Adapazarı'nda. Şimdi gidin görün, bu yapıların hepsi şu anda onarıldı, ayakta ve aynı hayat devam ediyor şimdi burada. Biz hatalarımızdan ders almayan bir milletiz arkadaşlar. Aynı hatayı defalarca yapıyoruz. dokuz yedilik depremler oluyor. Batı Anadolu'da beklediğim deprem büyüklükleri Manisa Akhisar'da beş ile altı onda iki demişim galiba. Salihli'de beş ile altı onda dokuz, Turgutlu'da beş buçuk ile yedi, Gediz Simav'da beş buçuk ile yedi onda iki, Alaşehir'de beş buçuk ile yedi.
İlk sözüm buydu. Yer yapı denetim kuruluşlarını oluşturalım. Bugün için nüfusu yaklaşık iki yüz bin kişi, yetmiş bin yapı var. Yapı başına yaklaşık otuz kişi düşüyor. Turgutlu'nun yüzde sekseni Gediz düzünde yer alıyor. Yani yolun alt kısmında. Yeraltı suyu derinliği kırk beş metre. Daha önce yirmi beş metreymiş, şu anda kırk beşe inmiş. Islaklık derinliği beş ile on olduğu için yapılarda mutlaka bohçalama yaptırmanız gerekiyor. Çünkü ıslaklık, e, beton sürekli olarak ıslaklığı yukarı çektiği için paslanma yaratır ve paslanma kadınlardaki kemik erimesi gibi, e, deprem vurduğu zaman onun kırılarak düşmesine neden olur. Yani yapılar yıkılır paslanma olursa. Yapı temel derinliğinin ise e, sıfır sekiz metre, yani seksen santim olduğunu gördük. seksen santimlik yapı üzerine dört kat veya beş kat koyuyorsan sen cinayet işliyorsun demektir yani. Cinayet işliyorsun demektir. Bence bu tür yapılar bir an önce saptanmalı arkadaşlar, bu tür yapılar. Bir an önce saptanmalı. Bakın arkadaşlar, bu işin şakası yok ya. Hepimiz televizyonlardan izledik, halen izliyoruz ya. Biraz önce de görüntülerini gösterdim. Bu yapı yarın sizin yapınız olacak arkadaşlar. Acımadan bu yapıları yani çaresine bakacağız yani. Ya altına kazık çakacağız. Ben burada onların hepsini sayamam. Hepsinin özel koşulları var. O yapıları bizim sağlamlaştırmamız gerekiyor. Ya da deprem takozları koyacağız. Bugün mecliste konuştuk. Deprem takozları koyarak belki bu yapıları kurtarabiliriz. Turgutlu'da belki bir deprem endüstrisi kurabiliriz. Bu sanayiden arkadaşlarımız ilgilendiler bu konuda. Onları ancak böyle kurtarabiliriz. Ama bunların bir an önce belirlenmesinde yarar var. Bunu anlattım. Turgutlu'da yerin burkucu dalga hızı Ergenekon ve Selvili Tepe'de iki yüz ile üç yüz metre bölü saniye en yüksek değerler bunlar. Bunlar dahi bizim kabul etmediğimiz değerler. Bunlar sert toprak hüviyetindedir. Hiç olmazsa biraz daha iyidir.
T sıfır değerleri sıfır elli altı ile sıfır seksen beş. Bu demektir ki buradaki yapıların yıkılmaması için altı katlı ile dokuz katlı arasında olması gerekir. Ha pardon. altı kattan az, dokuz kattan yüksek olması gerekir. Oradaki yapılar genellikle dört beş katlı. Selbili'ydi değil mi orası? Selvi. Ha, Selvi, Selvi Tepe'de ben yanlış yazmışım. E, kaldı ki orada dört ile beş kat. Onun için çok sakıncalı gibi gözükmüyor. Ama orada mikrotremör ölçüleriyle o kat durumu ve yer salınımı bakılmalı. Yani benim genellikle beğendiğim bir yer oldu orası, gördüğüm yerlerden. E, Şehitler, Albayrak, Özyurt burada yüz seksen metre bölü saniyeden daha düşük burkucu dalga hızları. Ve burada da, e, sıfır kırk ile sıfır altmış beş ortalama değerler bunlar, kesin değerler değil. Bu da diyor ki üç kattan az olsun, üç kattan daha fazla olmasın anlamı çıkıyor burada. Burada da mikrotremör ölçümlerinin alınması gerekiyor hemen. Bu örneklerden görüldüğü gibi jeofizik ölçüler size yapının sarsılmaması için kaç katlı olacağını hemen bildiriyor. Taşkın alanları yapılaşmaya kapanmış burada. Bu güzel bir olay. Küllük Mahallesi çok kötü. Yaylaya taşınmalı burası kentsel dönüşümle. Şehitler Mahallesi çok kötü. Bunlar da yaylaya taşınmalı. Selvitepe dört beş katlı iyi gözüküyor. Altındaki duraysız alanlar yeşil alana ayrılması gerekiyor. Irlanmaz Deresi kıyısı burası efendim. Ee, Golden Town Musal sitesi, bunların bakılması, incelenmesi gerekiyor. Irlanmaz Mahallesi yer iyi orta, yapılaşma kötü. Yayla Mahallesi yer iyi orta, yapılaşma ise kötü. Osmancık Mahallesi yer iyi, yapılaşma kötü. En azından buradan bakarak e, kentleşmenin e, güneye doğru ilerlemesi gerekiyor. Bunu mecliste de bugün konuştuk. Bu hemen olmaz ama zaman içinde e, bunu yapmamız gerekiyor. Kentsel dönüşümde inatçı olmamak lazım arkadaşlar. Bu sizin hayatınızı ilgilendiriyor. Çocuklarınızın, geleceğinizin hayatını ilgilendiriyor. Aranızda bir çözüm, aramızda bir çözüm buluruz herhalde arkadaşlar. Yani bir geçim sıkıntısı var burada. Yani yeniden acaba deprem vergisi mi koysak, ne yapsak?
Yüksek yapılarda folic asit ne kadar etkili oluyor?